Bir.
Bir, tamam.
Ağlandı yıllarım, kaldım töresiz oy. Gayrı bana gayrı gel gel. Göz göz oldu dizildi sıralandı oy. Size dizildi sıralandı. Gel gel yavrum, gel gel kurban gel gel. Size dizildi sıralandı. Gel gel yavrum, gel gel kurban gel gel. Kefenim bitildi, kabrim kazandı oy. Mezarımın üstünde sıra yine durdular oy. Gayri felek benim canımı aldı oy. Ciğerimin başı yaralandı. Gel gel yavrum, gel gel kurban gel gel. Ciğerimin başı yaralandı. Gel gel yavrum, gel gel kurban gel gel. Yörene bak yörene, yörene bak yörene. Dağda sabah sürene oy oy din oy da ney ney de ney de ne. Dağda sabah sürene oy oy din oy da ney ney de ney de ne. Dağ başında külürler, dağ başında külürler. Olur da dökülürler de oy oy din oy da ney ney de ney de ne. Olur da dökülürler de oy oy din oy da ney ney de ney de ne. Nasıl kurban olayım, nasıl kurban olayım, seni bana verene de oy oy din oy da ney ney de ney de ne. Seni bana verene de oy oy din oy da ney ney de ney de ne.
Dağ başında külürler, dağ başında külürler, olur da dökülürler de loy loy di loy da ney ney di ney de ne. Olur da dökülürler de loy loy di loy da ney ney di ney de ne. Nasıl, iyi mi?
İyi iyi. Devamı var mı yok mu?
Uyanma aman giderim böylesine, giderim böylesine. Uyanma aman kuzak burun yaylası, kuzak burun yaylası. Uyanma aman akbunusun elması, akbunusun elması. Uyanma aman baksana müzesi, baksana müzesi. Uyanma aman gındası fasulyesi, gındası fasulyesi. Uyanma aman mırgasın kayaları, mırgasın kayaları. Uyanma aman kara kosun taşları, kara kosun taşları. Uyanma aman arnasın erenleri, arnasın erenleri. Uyanma ama kapansın armutları, kapansın armutları. Uyanma aman kanattının kaysesi, kanattının kaysesi. Uyanma aman <clears throat> Mezereyin davarı, mezereyin davarı. Uyanma ama varır yesin elması, varır yesin elması. Uyanma aman dedereyin arpası, dedereyin arpası. Uyanma ama kontursun gölleri, kontursun gölleri. Uyanma ama şık köyünün dağları, şık köyünün dağları. Uyanma aman hantısın kavakları, hantısın kavakları. Uyanma aman bayandır korungası, bayandır korungası. Uyanma aman dinozor kar yatağı, dinozor kar yatağı. Uyanma aman koskara dağları, koskara dağları. Uyanma aman mişangasın çavdarı, mişangasın çavdarı. Uyanma ama pazak bunun elması, pazak bunun elması. Uyanma ama mişerekin ormanı, mişerekin ormanı. Uyanma ama bergecinin çayırı, bergecinin çayırı. Uyanma ama taksın kabadayısın, taksın kabadayısın. Uyanma ama kelenkesin dağları, kelenkesin dağları. Uyanma ama Kormasın duşları, kormasın duşları. Uyanma yar aman çan köyünün kabağı, çan köyünün kabağı. Uyanma yar aman abustanın mısırı, abustanın mısırı. Uyanma yar aman danzudun erikleri, danzudun erikleri. Uyanma yar aman tamasın yaylaları, tamasın yaylaları. Uyanma yar aman orsorun balıkları, orsorun balıkları. Uyanma yar aman mutlu sorun kırları, sorun kırları. Uyanma yar aman Süneyne'nin taşları, Süneyne'nin taşları. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam, yeter. Oldu. Ağzına sağlık. Necmettin, sağ olasın. Oldu. Ağzına sağlık, hadi. İyi akşamlar izleyiciler için.
Çok güzel söyledin Necmettin emmi.
Alkış tutun. Hadi çocuklar, hadi alkışlayın. Alkışla, hadi hadi hadi. Bak seyircilerin de var. Ya.
Neyse hadi devam. Mallar kaçsın.
Ya. Seyircilerin de var.
Tamam.
Sağ olun. Çocuklar hadi. Tamam, kapatıyorum hadi.
Kapat.
Hadi el salla hadi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.